Arkadaşlar merhabalar. Videoya başlamadan önce kamu personel alımları ile alakalı güncel bilgilendirme ve duyurulardan haberdar olmak için kanalımı takipte kalabilirsiniz. Ayrıca bu süreçte ücretli danışmanlık almak isteyen arkadaşlar WhatsApp numaram videonun açıklama kısmında mevcut. WhatsApp üzerinden iletişim kurabilirsiniz. Evet, kamu kurumları personel alım ilanı yayımlamaya devam ediyor. Sıradaki ilanımız Aydın Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na ilk defa atanmak üzere itfaiye eri alım ilanı. Hangi alanlarda alım yapılacak, başvuru şartları neler sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle kadrolu memur alımı, kadro derecesi dokuz olacak. Bölüm olarak itfaiyecilik ve sivil savunma, itfaiyecilik ve yangın güvenliği, sivil savunma ve itfaiyecilik, acil durum ve afet yönetimi, ön lisans programlarının birinden mezun, en az C sınıfı sürücü belgesine sahip on personel alınacak. Kadın erkek adaylar başvuru yapabilir. Ön lisans K P S S'den en az altmış puan almış olmak şartıyla. Başvuru genel şartları Türk vatandaşı olması, kamu haklarından mahrum olmaması, adli sicil kaydının temiz olması, erkek adaylar için askerlikle ilişiğinin bulunmaması, görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl hastalığı veya bedensel engelinin bulunmaması gerekiyor. Başvuru özel şartları iki bin yirmi dört K P S S puan türü esas alınacak. Erkeklerde yüz altmış yedi santim, bayanlarda yüz altmış santimden kısa olmaması gerekiyor. otuz yaş sınırlaması var arkadaşlar. Sağlık açısından kapalı mekan, dar alan ve yükseklik gibi fobisinin olmaması gerekiyor ve en az C sınıfı sürücü belgesine sahip olması gerekiyor. Başvuru esnasında adaylardan istenilen belgeler burada belirtilmiş. Şartları uygun olan arkadaşlar tarih olarak yedi Nisan on bir Nisan tarihleri arasında boy ve kilo ölçümü yapmak üzere Aydın Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı Ata Mahallesi Jandarma Caddesi numara on sekiz Efeler Aydın adresindeki eğitim salonundaki evrak teslim birimine şahsen müracaat etmeleri gerekmektedir. Posta yoluyla veya diğer türlü yapılan başvurular kabul edilmeyecektir. Şartları uygun arkadaşlara duyurulur. Kanalımı takipte kalırsanız sevinirim. Hepinize kolaylıklar diliyorum.